Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Şimdi bu videoda sizlerle Opel Astra G aracımızın sorunu hararet yapıyor arkadaşlar. Şu an araç çalışıyor zaten, göstermek için sizlere. Hararet şu an yükseldi. Şöyle hararetimizi şu an görüyorsunuz. Olması gereken 80 yazan çizginin bir üstü arkadaşlar. Ama şu an hararetimiz o çizgiyi geçmiş durumda. Biraz daha çalışırsa bu hararet 100'e geliyor. Ve eğer araca gaz vermezseniz de kırmızı çizgilere kadar yükseliyor. Gaz verdiğiniz zaman su basıncı artıyor. Bir şekilde devir daim yapıyor. Ancak rolantideyken bu su rahat dolaşamadığı için hararet yapıyor. Yani suyun dolaşımında bir sıkıntı var. Şu an fan açtı arkadaşlar araba. Hatta size göstereyim. Şöyle aracımızı göstereyim. Evet, şu an gördüğünüz gibi fanımız hiçbir sorun olmadan çalışıyor arkadaşlar. 2 adet fan var. İkisi de şu an çalışıyor. Bir sıkıntı yok fanlarda. Şimdi devir daim su pompasını kontrol edeceğiz. Termostat şöyle gördüğünüz gibi yeni. Devir daim su pompasını söküp çıkan durumu da sizlerle paylaşacağım. Büyük ihtimalle su pompasının çarklarında sıkıntı çıkacaktır. İstop ettim aracımı çok ısınmasın diye sökülecek arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, iyi seyirler. Evet, trigerin önü şu an açıldı arkadaşlar. Şimdi şu gergi bilyamızı kapağın önüne geldiği için sökeceğiz. Daha sonra gram kasnağımızı ve triger kapaklarımızın, muhafaza kapaklarımızın önü tamamen açılmış olacak. Şurada cıvataları mevcut. Bunları da söküp kapakları da çıkartacağız ve trigerle baş başa kalacağız. Devir daim su pompamız da triger kayışımıza bağlı bu araçta. 1.6 benzinli Opel Astra G. Model de arkadaşlar aşağı yukarı 2000, 2002-2003 model falan. 2004'ten sonra zaten motor değişiyor. Eski tip motor var üstünde. Devir daim birazdan gözükecek. Tekrardan sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, çift eksantrik 16 var. Opel Astra G 1.6. Şöyle eksantriklik işaretleri görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun bu şekilde gelmesi lazım. Takarken de şu gördüğünüz yere aparat giriyor ve iki eksantriği kilitliyor. Devir daim su pompamızın yeri de şurada. Şu gördüğünüz parça devir daim. Şimdi kayışımızı attıracağız. Bunu boşa çıkartacağız.
Alt gran kasnağının işaretinde şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle kasnağımızda görüyorsunuz ok işareti var. Kapağın altında da şurada çizgi var. Şu an az bir şey dönük. Ancak bunu zaten toplarken düzgün bir şekilde getirip de toplamanız lazım. Onu çevireceğiz biz. Bu şekilde sökeceğiz. Üst tarafı da aparatıyla takarken kilitleyeceğim. Sizlere bunları da göstereceğim. Şimdi sökme işlemine geçiyoruz. Devir daimimiz çıktığında son durumu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi evvela gergiyi söküp kayış attıracağız. Sonra da devir daimi sökme işlemine geçeceğiz. Devir daim su pompasında 3 tane cıvatası var. Etrafında biraz pas izleri de mevcut devir daimin. Yine çıkan çarklara göre <clears throat> durumu değerlendireceğiz arkadaşlar. Çünkü sistemde bir tıkalı bir yer gözükmüyor. Bütün hortumların sıcaklıkları eşit. Bundan dolayı da önce şüpheli olan devir daime bakmamız lazım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, çıkan devir daim çarklarını görüyorsunuz. Tamamen erimiş durumda. Şu şekilde çıkıntılar olması lazım. Hepsinde teker teker. Ancak zamanla erimiş. Ve bu şekilde çarklar şu anda suyu devir daim yapamıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da araç hararet yapıyor. Şöyle dışarıdan baktığınız zaman devir daim çok da eski durmuyor. Ancak şuralarda kaçaklar mevcut. Ve çıkan parçayı da sizin gördüğünüz gibi çıkarken paylaştım. Şöyle paslanmaları da görebilirsiniz. Bunun sebebi dandik antifrizden de olabilir arkadaşlar. Çünkü çok dandik antifrizler bu parçalara bu şekilde zarar verebiliyor. Parçayı eritebiliyor. O-ringi de tamamen gitmiş durumda. Videonun başında söylediğim gibi zaten araçta terlemeler mevcuttu. Şöyle görebilirsiniz. Evet, şu an biraz karanlık arkadaşlar. Açığa geçtim. Şöyle çarkların düz olduğunu ve bununla hiçbir şekilde suyu devir daim yapamayacağını görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde o-ringimiz de tamamen çürümüş durumda. Şuradaki izler de bunun kaçırdığının delilidir arkadaşlar. Şuradan görüyorsunuz. Su terletmelerine başlamış. Silikon yapılmış devir daim takılırken. Birincisi devir daim yan sanayi olursa, ikincisi de antifrizi çok dandik koyarsanız arkadaşlar bu sorunla kesinlikle kısa süre sonra karşılaşacaksınız. Dediğim gibi bu çok eski bir devir daim değil. Şimdi bunun değişimini gerçekleştireceğiz. Trigger setimiz de yeni değişmiş. Ona herhangi bir müdahale yapmayacağız.
Aynı şekilde V kayışımızın yüzeyinde de şöyle izler mevcut. Tamamen iplere dayanmış durumda. Bu da bir müddet sonra kopacaktır. Bu gördüğünüzde V kayışımızın gergi bilyası. Yine bu da bozuk durumda arkadaşlar. Bunları da değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, Opel Astra'mızın yeni parçaları geldi. İki devir daim arasındaki farkı şöyle gösterirsem daha net anlayabilirsiniz. Suyun devir daim yapıldığı yerleri görüyorsunuz. Bunda tamamen gitmiş durumda. Aracın hararet yapma sebebi bu. Çarkların bu şekilde olması lazım. Ne marka? Graft. Devir daim arkadaşlar markamız Graft. Tabii birebir orijinal denemez ancak piyasada çok kullanılan bir marka. Şöyle markasını göstereyim. Yani kullanabilirsiniz. Şu an piyasadaki hemen hemen çoğu araçlarda bu marka var. Gayet de güzel bir marka. Yine trigger kayışımızın da yenisini getirsene bir. Şöyle kutusunu görebilirsiniz. Gates. Evet, yeni kayışımız. Bunun da bilyalarıyla beraber geldi. Bu da gördüğünüz V kayışımız. Parçalarımızın videoda bahsettiğim bütün parçalarımız değişecek. Hepsini şu an getirdik. Önce devir daimimizi, sonra da trigger setimizi montajını yapacağız. Devir daim sorununu da videoda sizlere karşılıklı göstermek istedim. Eskisi ve yenisi olması gereken bu arkadaşlar. Kötü antifriz de buna sebep olur. Tekrar söylüyorum, antifrizi de çok dandik kullanmayın arkadaşlar. Şimdilik iyi seyirler.
Bizde bir tane var ama çok bozuk. Çok bozuk ama.
Arkadaşlar Opel Astra'nın eksantrik aparatını şöyle göstereyim. İşaretleri de şöyle görüyorsunuz. Tam karşılıklı geliyor. Eksantrik bir şekilde kilitlendikten sonra Grang'ı zaten göstermiştim. Şu da gergi ayarımız. Tam şu şekilde arkadaşlar. O bitiş noktasının tam kenarında bir yarık var. Oraya denk geliyor.
Şöyle alttaki işareti de göstereyim. Gördüğünüz gibi işaret de yerinde. Orada çizgi kranktaki dişlinin içindeki ok işaretine alttaki çizgi geliyor. Bu şekilde araç sente doluyor. Devir daim ve trigger seti değişimimizi bitirdik. Şimdi kapaklarımızı ve kulağımızı montajına geçeceğiz. Daha sonra aracımızı toplayıp çalıştırıp suyunu ilave edeceğiz evvela. Eğer bir sorun, bir sıkıntı yoksa yolda testi bittikten sonra antifrizini koyarak aracımızın bu şekilde sorunlarını ortadan kaldırarak müşterimize teslim edeceğiz. Bu videodan da yola çıkaraktan aracınızda sorunlar varsa bu şekilde de bana ulaşırsanız ben size yardımcı olmaya çalışırım. Mümkün olduğu kadar yol göstermeye çalışırım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Opel Astra'yı şu an çalıştırdık. Suyunu ilave ettik. Şimdi araç ısınana kadar bekleyeceğiz. Normal hararet seyrine geldikten sonra da aracımızın tamamen sorunun ortadan kalktığına kanaat getirdikten sonra da yolda son bir testini yapacağım. Şu anda yola çıkmak istemiyorum çünkü eğer devir daim bu şekilde çıktı ama başka bir yere zarar vermiş olabilir. Contasıydı ya da hortumlar gibi yüksek sıcaklıklardan dolayı. Burada bir su normal hararet seyrine gelmesini bekleyeceğim. Daha sonra araçla yolda bir test sürüşü yapacağım. Eğer her şey şu anda normalse. Yoldan geldikten sonra da son bir etrafını bir kaçak var mı diye kontrol edeceğim. Çünkü devir daim su pompası olsun veyahut da orada birkaç hortum söktük havasını almak için. Bunlardan bir sızıntı, bir kaçak olursa araç fark edilmediği takdirde yine yüksek bir şekilde ısıya ulaşıp hararet yapabilir. Motoru sıkıntıya sokmak bu yüzden istemeyiz. Aracımıza yapılan işlemi, sorunları gördünüz arkadaşlar. Başta ben size sorunu da mümkün olduğu kadar açık bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şu anda zaten hararetimiz normal seyrine yaklaştı bayağı. Bir 5 dakika 10 dakika kadar çalışıyor araç. Yüksek bir devir gaz verdik. Hemen ısınsın diye. Bu işlemin yapılma parçaların fiyatlarını dediğim gibi bu araçlarda trigger biraz maliyetli oluyor. Sade kayışı değiştirme yoluna da gidebiliyorlar ustalarımız, ancak kesinlikle bilyaların da bozulma ve triggerin bu yüzden dağılma sorunları çok sık baş gösteriyor arkadaşlar. O yüzden setini komple bir kere de değiştirip bunu tekrar 80.000 kilometre veyahut da 100.000 kilometre civarında ikinci değişimi yapmanız çok daha doğru olacaktır. Bu süre içinde devir daimi de kesinlikle değiştirin. Gördüğünüz gibi trigger seti ve devir daim değişmiş, ancak yanlış bir antifrizden veyahut da parçanın çok bilinmedik bir marka olmasından dolayı böyle bir sorun çıkmış. Tabii şu da söylemek lazım arkadaşlar. Yan sanayi parçalarının üstünde markası yazmıyor. O yüzden bizim taktığımız markayla aynı mı değil mi onu tam bilmiyorum, ancak Graft markayı ben uzun süre Kullanıyorum arkadaşlar. Bu takılan marka devir daimi ben uzun süredir kullanıyorum. Başka bir araç markalarında olsun, bunda olsun bir sorun çıkmıyor. Orijinaliyle arasında çok büyük fiyat farkı var mı derseniz büyük ihtimalle var. Orijinalini sormadım. Direkt bu vardı parçacımızın elinde. Bunu aldık geldik. Bir sorun çıkmadığını söyledi zaten kendisi de. Şu ana kadar da bir şikayet gelmemiş. Bu parçaların parçacıdaki talep olayı da bu yüzde zaten, bu orantıda zaten. Eğer şikayet varsa parçacılar bu parçaları pek rafına koymuyor arkadaşlar. Şikayet yoksa da buna göre parçaların sürekli satım işlemini gerçekleştiriyor. Tabii bu her parçacı için geçerli değil. Böyle bir iş yaptırdığınız zaman vereceğiniz işçilik aşağı yukarı 300-350 lira civarında triger set değişimi ve devir daim su pompası değişimi. Tabii bu araçta farklı bir sorun var. Bunun için de yine sürekli termostatıydı bilmem neydi, bunların hepsini tekrardan biz kontrol ettik. Takılı kalma gibi bir sorun var. Yan sanayi parça takılmış. Acaba bundan dolayı bir sorun var? Termostat yeni diye bunu kontrol etmeden direkt devir daimi sökmek biraz mantıksız olur. Takılan parçayla kaynaklı bir sorun da çıkabiliyor arkadaşlar çünkü. Daha önce videolarda söyledim, bu parçaların kontrolünün bu şekilde yapılması lazım. Daha sonra aracı müşteriye teslim etmemiz lazım. Parça yeni diye içimiz rahat bir şekilde müşteriye hiçbir şekilde kontrol etmeden veremeyiz. Şu an hararetimiz normal seyrinde ve sabit arkadaşlar. Araç rolantide. Bayağıdır da gözlemliyorum ben şu an videodayken. Herhangi bir oynama yapmıyor. Şu an aracımız düzelmiş durumda rolantideyken. Tabii bir 10 dakika 15 dakika daha çalıştıracağım. Ondan sonra yola çıkacağım. İşçilik fiyatını da verdik. Malzemeyi kendiniz şaseden veya parçacılardan alabilirsiniz. 2-3 parçacıya sorarak bu şekilde karşılaştırıp almanızda da fayda var. İzlediğiniz ve katıldığınız için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir video varsa da lütfen yorumlardan veya da numaramdan bana ulaşın. Ben size mümkün olduğu kadar detaylı çekmeye çalışacağım. Herkese iyi seyirler.